Arkadaşlar merhaba, ben Kadir Kök. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Size demiştim ya Mortis'i yirmi rütbe yapacağım diye, yaptım. Yani yapmadım, yapacağım işte, bak beş kupa kaldı. Şapkalısı var, şapkasızı var, şapkalı, şapkasızı, şapkalıyı seçelim. Tek oynayalım lan, tek oynuyoruz. Arkadaşlar Mortis'i yaptıktan sonra e, Brock ya da Emz ya da B'yi, üçünden biri ne e, Türkiye sıralamasına sokacağım. İnşallah bakalım. O video on abonede gelecek. Vazgeçtim. Hakan'a kışkırtma falan yapmadım. on abonede Brock'u e, Türkiye sıralamasına sokacağım. Arkadaş olalım mı? Olmayacak. Eee kaçıncı olursak oluyor. Dördüncü olursak yirmi rütbe oluyor aynen. Abi şurada şey var ya ama yanına gidemem ki. Baksanıza bir. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Like atın, abone olun. Bu sekiz bit çok kaşınıyor. Yüküm yok, onun da yok. Rosa'nın bir tane var. Her yerde adam var. Ben burada çok sıkıştım Mortis olarak. Bu ne ya? sekiz bit ne yapıyorsun lan kel? sekiz bit bana karışırsa ben öldürürüm. Ben niye mal gibi buraya girdim ya? Baksana Piper Piper var var ya, değil mi? Oo bak ne güzel. Oha yedi yüklü. Yani şunu şöyle şöyle öl. İşte bu. Ben de öldüm. Lanet olsun. Lanet olsun. Altıncı olduk. Eksi bir dedik. Hep o Piper malı yüzünden. O yüzden ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Çık lan şuradan. Abone oluyorsunuz sadece. Tamam mı? Çift girelim bir kere de. Arkadaşlar süpürge sesi var. Süpürge sesi var. Lanet olsun. Süpürge sesi. Artık yok. Bekleyin bir saniye. Ha. Oo kardeş. Bee'nin skinini mi aldın sen? Kral. Tam birinciyiz bak. Böyle zenginler oluyor bazen, birinci oluyorsun. Mesela sen şu B'ye tek atarsın. Atamadım çünkü değdiremedim ben. Mal. Beyinsiz. Yedi yükler, biz hala bir yüküz. Bunu aa öldüm ama. Ya git onun yükünü al. Benle ne işim var ya? on iki yük oldu. Böyle de güzel ölüyorlar bak. B'ye bırakmayacağım. Sa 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 Hey. Ya beyinsiz ultisi de boşa attı. Dur kaçalım. Aa, değdi lan sondaki. Ulan o değmeseydi. Yalnız güzel de dojladı. Gelin lan adamsanız buraya. Gelin lan. Gelin lan. Yimbo. Aa. Hadi alırsın sen onu. Aldın mı? Aferin. Hös. Dur ben şunu hemen alayım kaçayım. Aşağıda altılı bir kar var. Siz arkadaş arkadaş kapısınız ha. Böyle olun ya, böyle olun ya, böyle olun be, böyle olun be. Ben de öldüm, neyse boşver. Bak teksin gidiyor dörtlük bula karışıyorum. Bak sen hayırdır, sen kim köpek? Ne? Oğlum <laughs> vursana. Arkadaşlar size bir espri yapayım mı? Hazır mısınız? Bir koala bir koalaya ne demiş? Hadi beni koala. Wee. İşte bu! yirmi rütbe oldu, bakın bakın bakın. İyi bakın bakın bakın. Bakın yirmi rütbe ağlayın ezikleri nuplar. Ooo, beyinsiz nuplar. Zencillah T V. Bakın yirmi rütbe oldu. Bakın bakın bak. Oo, Leon kral ne yapıyor? Seni yükseltecek mi? Yükseltmeyeceğim. Neyse işte böyle bir kulüp var. Böyle bir kulüp işte. Ama hatta dur şuradan şöyle oynayalım. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.